Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere <clears throat> yakın bir zamanda örmüş olduğum sonbahar güneşi yelek örneğini kol ve yaka kesiminden bahsedeceğim. Şimdi videomuzu yeni görenler olabilir. Onun için şöyle örneğimizi hemen gösterelim. Bakın şöyle. Zaten videomuzda var başlama yeri. Şöyle. Önleri 91 ilmek yapmıştık. Arkasında 147 ilmek. Şimdi bir önü lastiğiyle beraber 91. Bakın bir önünü şöyle kol kesimini yaptım sizler için. Şurada iki örneğimizi kestik. Yakadan da <clears throat> yukarıya doğru 2, 4, 6, 7 tane örneğimiz var. 3 örneğimizi de yakadan kestik. 2 örneğimizi de kol kesiminden yukarıya doğru hem ön lastiği hem arka, yan lastiğiyle bir de iki örneğiyle devam ettik. Arkası içinde bakın bir örneğimizi kestik. Şöyle. Hemen biraz anlatacağım size. Uzunluğunu dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Kendi buraya kadar 50 santim. Sonra yukarıya doğru kendinize göre ayarlayın. Ben hiç ölçmüyorum. Hep tahminen ayarlıyorum. Şimdi hemen böyle kol kesiminden bakın bir örnek önce yaka kesimine başladım. Şöyle 50 santim yaptık zaten kol kesimine kadar. Bir örnek önce buradan bir bir kesmeye başladık. Şimdi şöyle kol kesimini anlatacağım. Bakın 11 tane ilmeğimizi atıyoruz böyle. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hemen başlıyorum. Şuradan. Önce bu 11 tane ilmeğimi örüyorum. Tamamını böyle denk gelsin diye. Şimdi bir de bir düz bir ters yapamıyoruz önce. Şöyle. Biraz birinci sırası ağır gidiyor. Ben sıramı böyle tamamlıyorum. 10 tane ilmeğimizi örüyoruz. Bakın böyle 2, 4, 6, 8, 10 tane. 11.yi şu şekilde. Hemen 2 ilmeği baştan bir aldım. Şimdi arka tarafında artık bir düz bir ters örüyorum ilmeklerimi.
Zaten normal lastiğimizde bu şekilde bir düz bir ters. Hemen böyle sıramı tamamladım. Sadece bakın ilmek attıklarımı örüyorum. Bu kol altı kesiminde. Şimdi yine düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Hemen 10 ilmeğimi ördüm. 11. de şimdi 2 ilmek, yani toplam 3'ü topluyorum, 2 ilmek kesilmiş oluyor. Yine dönüyoruz aynı şekilde. Böyle hızlıca geçiyorum. Bu büyüklükte yapacaksanız 5 bobin alacaksınız değerli izleyicilerim. 4 bobin yetmedi. 5 bobin. Belki az kullanacağız ama illa 5 bobin alacaksınız. Büyüklüğünü sorarsanız herhalde 42-44 beden olabilir. Başta 40-42 demiştim ama ilmek sayıları fazla olduğu için. Bakın yine 10 tanesini ördüm. Yine 3 ilmeği bir alıp 2 eksiltmiş oluyorum. Yine dönüyorum. Hep bu şekilde aslında. Ben şimdi böyle birkaç sıra örmek istiyorum. Siz yavaş yavaş yeleğimi izleyin. Yine sonra yaka kesiminden de bir tane gösterip bugünkü videomuzu bitireceğiz. Ama ben izlerken siz hızlıca geçiyorum hemen. İki örneğimizi keseceğiz zaten. Üçerli. Kol kesimleri hep bu şekilde. Tabii ilmeğiniz daha fazla ilmek yaparsanız kol kesimi bu kadar yeterli olur. Yakadan daha fazla kesersiniz. Yani kol kesimine gelmeden yakadan bir iki örnek aşağıdan da başlayabilirsiniz. Eğer ilmeğiniz benimkinden daha çoksa, eğer benimki kadarsa bu şekilde yaparsınız. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Ne kadar çok abonemiz olursa o kadar çok kişiye yani bilgilerimizden faydalanmasını sağlamış oluyoruz. Yeleklerimizden, örneklerimizden. Zaten abone olmanızı o yüzden istiyoruz. Hemen size <clears throat> bizim çektiğimiz videolar bildirim olarak geliyor abone olan izleyicilerimize.
Bu şekilde devam ediyoruz. Bakın yine aynı örüyorum kaldığım yerden. Arka tarafındayım. Hızlıca buralarını geçiyorum. Bir düz bir ters. 11 ilmeği hep bu şekilde. Bir düz bir ters örüyorum. Bakın yakaya doğru hiç gitmiyorum. Yine 3 tane. Hep üçlü. Bu örnekte üçlü kesiyoruz. Şimdi diyelim ki burayı kadar bitirdik. Sonra ne yapıyoruz? Bakın burada ben zaten ön tarafta başlamıştım bir örnek kala. Hep buradan ön tarafından bakın şu şekilde iki ilmeği bir alıp kesiyoruz. Arka tarafta hiç kesmiyoruz. Yine ön yüze geldiğimizde yaka kesimini, kol kesimini bitirmiş oluyoruz bu iki örneği kestikten sonra. Sadece ön kesimden kesiyoruz izleyicilerim. Biraz daha böyle keselim hemen. Bugün genelde kol kesimini anlatmak istedim. Önde zaten hep ön yüzden birer tane. Hemen bu sıramı da tamamlamak istiyorum. Bakın. Bir örneğimi şu an kestim. İkinci örneğimi de şuraya kadar kesiyorum. Bu aroşalı olan yere kadar keseceğim. Yine böyle 3, 3, 3. Sonra 2 kalıyor. Sonra da dediğim gibi buradan yukarıya doğru. Bakın şöyle. Bir tane bir tane. Bu örmüş olduğum zaten ön parçasında belli. Şurada. Bakın şuradan bir örnek kala başladım. Yani bir örnek önce bir bir kestim, kestim, kestim. Başta da anlatmıştım. Sonra burada iki örneğimiz kalana kadar hep bu işlemi yaptık. Sonra iki örneğimiz kaldıktan sonra bitirmedik bir daha. Burada da 1 2 daha bir örnek falan örürüm. Sonra da kol kesimini bitireceğim. Buraya kadar bakın şöyle 6-7 ilmek kalana kadar tamamını kesiyorum. Sonra 6-7 ilmeği de diyelim bir düz bir ters örüyorum. Bu arkadaki yarısına kadar, isterseniz tamamını böyle şerit olarak örüyorum arka ensedekini. Arkayı da komple ilmekleri kesip öyle bitiriyorum. Yani yeleklerimizi hep bu şekilde yapıyoruz yıllardır. Daha farklı bilirseniz sizler öyle de yapabilirsiniz dilediğiniz gibi.
Zaten bugün kol kesimi içindi. Umarım kol kesimini anlattık. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.